Sizlerle Minecraft çekeceğim. Bu kanalın birinci bölümü, like atıp unutmayın. Böyle güzel bir manzara ile videoya başlamak istedim. Ben videoyu biraz kasılmıştım zaten arkadaşlar. Böyle göstereyim. Böyle bir evim var arkadaşlar. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Sabah olsun, kasılmaya çıkacağız. Aynen sabah oldu arkadaşlar. Çok güzel bir yeraltı evim var. Bunu G moddan kendim yapmıştım. Hayatta kalma modunda oynuyorum şimdi. Şu evimden çıkayım, dişim evimden. Evet arkadaşlar, bu serinin adı ne olsun? Aha. Buldum, tavuk cenneti. Adamın ismini buldum lan. Tavuk. O yüzden seni keseceğim. Yemek lazım. Akşama yemek pişireceğim. Arkadaşlar, tavuk cenneti oldu bu adanın ismi. Tavuk cenneti bundan sonra bu adanın ismi arkadaşlar. Şimdi şuradakileri de keselim, yemeğe ihtiyacımız. Lan ben tahta kılıç yapmıştım. Day day bilmem ne bilmem ne. Arabada gaz pedal. Otoyu yakamadım, yaktım mak yapan. Arkadaşlar, video beğeniyorsanız yorum atıp abone olup like atmayı unutmayın. Çok uzun bir cümleydi. Nefesim yoruldu ya. Böyle videoların devamını fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın yani. Çok önemli. Çok önemli. Uçuyorum. Çok önemli. Çok önemli. Netherite diyorum ya. Tahta mükemmel kılıcımı alayım. Tahta kazma, kürek, mürek, üzek, yürek. Biraz yemek de alıp çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatil bitiyor. Yarın okullar var. Arkadaşlar. Lar. Öğlenci olup ana sınıfına gittiğim için ben rahatım. Benim ödevlerim yok ama size Allah rahmet eylesin. Allah yardım eylesin. Ne bileyim. Gaz seviyesi. Neyse fazla uzatmadan şu ağacı kazıyım. Ben bunu önceden kazmıştım. Evet, ağacı kürekle kazıyorum. Çünkü Minecraft bilgim yok. Şaka şaka lan. Minecraft filmini bile biliyorum. Malli halli malli valli kulli kalli jolli malli. Çerez mayonez filan. Remisterio domates çorbası. Öyle işte.
Arkadaşlar 10.000 abonede oda turu gelecek. Hepinizin abonelerini, like'larını bekliyorum onun için arkadaşlar. Yüzümü de bir bilmiyorum arkadaşlar. O diğerki videoda belli olacak. Tam bu kadar odun yeter. Şimdi onları tahtaya çevireceğim. Bunlarla da ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim. Geldiğim anda kapıların açılması için bir meşale yapacağım. Oh. Bol yap bol. Eline korkağı alıştırma. Arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz bunun devamı da gelecektir tabii ki arkadaşlar. Her şeyin devamı gelecek. PUBG videoları da izleyin. Küçük Çakal Kayroşlara, Küçük Çakal Kayroş ve Köfteci ise Kebap'a da çok iyi videolar gelecek. Ama Köfteci ise Kebap'a sonra döneceğim arkadaşlar. Şimdi sevildiği için Küçük Çakal Kayroş yapacağım. Küçük Kayroş abone kasayım, sonra oraya geleceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu arada ev nasıl olmuş? Game mode'dan yaptım. Hile açtım. İyi. Neyse. Bu şey. Şimdi dur ya, düzeneyi kuracaktım, unuttum. Arkadaşlar yarın bir çiftlik bulabiliriz. Çiftlik bulabiliriz diyorum ya, ne bulması. Şurada lamalar var, tüccar var. Belki köy buluruz. Oradan bir şeyler kasarız, masarız, azarız, maçarız. Bir şeyler yaparız işte. Dur bir dakika lan, şuradan yapınca gidiyor mu? Aynen gidiyormuş. O yüzden böyle yapacağız. Yapalım, ne yapayım ya. Arkada sesler duyursa babam orada video izliyor. Çakal Kayroş yani babamın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. O kanal da mükemmel bir kanal. Yapay zeka hayri videoları geliyor o kanala. Mükemmel bir kanal o değil.